Bak evlat, sevgi demek, emek demek. Yeri geldi mi acı çekmek, gözyaşı dökmek demek. Ama en çok da vazgeçmemek demek. Hayırdır Hızır abi, niye gitmeyi senin nazdınız? Ya vurdurmak gerekir. Ne? Bu insanlar bizim için çok önemli. Ajansımızın temel direği bunlar. Müşterinin istediği ne peki? Buram buram Anadolu kokan. Bizim çikolatamızın gerçek hikayesini anlatan kampanyalarla gelin bize diyorlar. Fındık. Sen şimdi ne yapacaksın? Köyleri gezeyim diyorum. Biri araştırma yapacağım. Sana bir mandal <laughs> lazım. Sındık Nazlı Nazludur. Severek bakarsan <laughs> da tutur. Sevmezsen acıtur. Memleketimize hoş geldiniz. <laughs> Aha da turist. We get. Çıkınlar. Madem sürsün, niye bizden Almanca konuşuyorsun? <laughs> Hayır. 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 Efendim? Teşekkür söyle artık. Söyle mi? Doğru mu? Doğru.